Evet arkadaşlar, yeni bir sezon yapmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bu şekilde yarış şeyi yaptım ve bu yarış şeyi 3 hafta sürecek. Mesela arkadaşlar bu sezon yani 2021 sezonuna başladık. Biz bunu 3 hafta sürdürmeyi düşünüyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bakın arkadaşlar, şurada oynama, şurada oynama yazıyor. Şurada da birincilik işte. Üçüncülük yani birinci olursanız buraya ekleniyor. Tabi eğer diyelim ki ne birincilik olduğunuz, ne ikincilik, ne de üçüncülük olduğunuz, o zaman arkadaşlar şey olursunuz. Buralara her yerinize buralar falan sıfırlanır arkadaşlar. Yani öyle söyledim. Görüşürüz arkadaşlar. Bu birazdan yarış olabilir. Görüşürüz bu arada. Hadi.